Merhaba kıymetli dinleyenlerimiz. Bu yayınımızda engelli bireylerin engelli raporu ile aldıkları araçlara haciz getirilir mi? Bununla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağız inşallah. Evet, değerli arkadaşlarımız, engelli bireyler uygun olan şartları yerine getiren engelli raporu ile aldıkları araçlara haciz getirilemez arkadaşlar. Normal şartlarda bu araçlara haciz işlemi uygulansa bile kişinin bu aracı özel koşullar ile kullanıp hayatını ve yaşam standartlarını devam ettirme kapsamında durumunu binaen belirttikten sonra bu haciz işlemi uygulanamaz. Çünkü bu haciz işlemleri kapsamında bireyin bu araçla normal yaşamını devam ettirme hususunda hareket edeceği tespit edilir ve bu bağlamda aracın üzerine haciz getirilemez. Ancak şöyle bir uygulama var. Bazen engelli bireyler aldıkları araçları araç kredisi ile almaktadır. Bu araç kredileri ile alınan araçlarda ise işlem kredi ödemesi yapılıncaya kadar, yani kredinin hepsi ödeninceye kadar haciz aracın üzerinde duruyor arkadaşlar. Kredi bittikten sonra haciz işlemi gerçekleştirilmemesi için haciz şerhinin kaldırılması gerekmektedir. Bu bağlamda özetleyecek olursak, engelli bireylerin aldıkları araçlara haciz işlemi uygulanmıyor. Çünkü engelli bireyler bu araçlarla hayatlarını idame ettirme ve özel durumlarını belirttikleri için araçlara haciz gelmiyor. Ancak araç üzerinden çekilen krediler sonrasında ödeme sektesi gerçekleşirse işlem araç üzerinden yapılır. Yani bu araç kredisi oluyor arkadaşlar. Engelli bireylerle alakası olmayan bir durum. Bu özel çekilmiş bir kredi kapsamında olduğu için icra veya haciz gelebilir. Normal şartlarda haciz işlemi uygulanamıyor. Evet, bugün de sizlere bu konuyla ilgili bilgilendirme yapmaya çalıştık. Mutlu yarınlarda, sağlıklı günlerde kalın sağlıcakla.